Makineyi çalıştıracaktım ben. Önce makineyi çalıştırayım. Deterjan fabrikalarıyla anlaşma mı yapsak, ne yapsak? Bu arada herkese günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Yeni bir güne uyandık.
Tatil tatil.
Tatil mi oluyor?
Virüs tatili.
Bizim de işimize yarıyor dermişim.
Bir bize tatil yok arkadaş.
Akşamdan. Evet, niye okullar tatil ediliyor da çalışanlara niye tatil olmuyor?
Her yer tatil. Her yer tatil oluyor, bize tatil olmadı.
Ha? Soruyorum.
Neden acaba? Niye bize yok arkadaş? Şöyle bize de tatil verseler ne var yani?
Verirler, verirler. <laughs> Yazı gönderelim dermişim. Makineyi çalıştıralım da akşamdan renkli hazırlamıştım. Çocukların okul formalarını falan atmıştım akşamdan. Bardaklarımızı hazırlayalım.
Ekmek var mı?
Yok, almayacak çok. 1, 2, 3, 3. Dün burada bir rüzgar, bir fırtına, akşama kadar yağmur yağdı. Yani öyle böyle değil. Belki diyorum ki ben bir kış boyunca böyle yağmadı ha.
Yağmadı. Rüzgar da böyle esmedi.
Değil mi?
Yani yolda yürüyemedin yani.
Yani. Ay dün yani bir kış boyunca böyle yağmur yağmadı. Dünkü rüzgara, yağmura hayret ettim. Bugün günlük güneşlik pırıl pırıl bir hava var.
Bak bugünkü domates kavuracağım.
Bugünkü kahvaltı menümüz Ali Bey'den domates kavurması.
Domates kavurması.
<laughs>
Domates.
Neyse bir şurada dursun. Şekeri falan koyayım.
Bugünkü menüm domates kavurması.
Şey koyayım, sen geç bir şu tarafa. Bir yandan da ortaya yerleştirelim. Su bardağı koymadım. Şunu koyayım. Sizler ne yapıyorsunuz? Tatile girenler.
Evet.
Tatil planlarınızı alalım.
Tatile girenler bize.
<laughs>
Biz tatile girmedik hiç.
Ben sana söylemedim. Ben takipçilerimle konuşuyorum.
Ha, değil mi? Ben de bana söylüyor sandım.
Ben takipçilerime söylüyorum.
Tatile girenler, tatil planlarınız var mı? Ama bu tatil hastalıktan korunmamız amaçlı yapıldı. Yani
Hastalıktan korunmak için, marketleri boşaltmak için.
<laughs> market, bizim evde hiçbir şey kalmadı. Bak şu an yumurta falan yok. Yine bakkaldan alacaksın. Dün gitmemiz gerekiyordu markete. Dün olmadı.
Yok mu yumurta hiç?
Yok, hiçbir şey yok. Yumurta yok. Süt bitti. Dün akşam sütü dipledi çocuklar. Kahvaltıdan sonra gideriz de.
Gidelim, nereye gidelim? Vakit yok fazla.
He? Saat 12'yi 12 geçiyor.
Fazla vakit yok ya.
Saati söylemeyeyim. <laughs>
Tatildeyiz yani işte, olacak.
Evet, tatildeyiz yani. Milli Eğitim Bakanımız tatil yapın dedi. Anneler yatın, uyuyun, dinlenin dedi. Şey kalmamış. Oradan şey versene bana.
Ne?
Peynir doğrayacağım. Saklama kabı versene. Şöyle. Hepsini doğrayayım ya. Bitmiş zaten.
Doğru.
Dünkü böreklerden de kalmadı değil mi?
Var orada işte.
Var mı onda? Gel al şu yanını.
<clears throat>
Ay. Ay sarımsak nasıl da koktu.
Mis gibiyiz.
Niye onu şeyle yapmadık?
Ne?
Gerçi sen pek konserve sevmiyorsun ama.
Ya doğal daha güzel oluyor. Konserve bile hoşuma gitmiyor. Konserve hoşuma gitmiyor abi.
Şunun üzerinde şey yapsana. Bunun tahinini çok mu koymuşuz? Ne yapmışız?
Neyi?
Tahin üste çıkıyor, karışmıyor. Tahin ağırlık yapıyor herhalde.
Bilmiyorum.
Onu büyük bir şeye alalım.
Yok, gerek yok. Gerek yok. Ben karıştırırım.
Yok, ben onu kaç defa karıştırdım. Geri tahin yukarıya çıkıyor, pekmez aşağıya iniyor.
O eşit koymadın ki nasıl?
Ha işte onu diyorum ya zaten. Eşit koymamışız. Ondan herhalde. Al bunun içine dök onu. Şuradan pekmez koyalım üstüne.
Tahin yok yok. Pekmezi çok tahin az olur. Ondan dolayı.
Hayır, tahin çok olmuş bence bana. Çünkü tahin üste çıktığına göre tahin de hafif oluyor. <laughs> Matematik yapıyoruz. <laughs> Gene de şey yap istersen buna dön. Biraz işte hangisi azsa ekle. Pekmezi mi çok olur?
Ya bunu bitirelim bitsin artık. Yavaş yavaş şöyle karıştıra karıştıra.
İyi o zaman. Valla ben sabah kahvaltısında tahin pekmezi çok seviyorum. Çocukları alıştıramıyoruz. Çikolata falan diyor oğlum bak çikolata gibi diyoruz, söylüyoruz ama
Hastadan getirdik yani. Orijinal.
çok güzel oluyor kahvaltının sonuna. Şekerli şeyleri kahvaltının sonuna seviyorum. Ben kahvaltının sonuna ya pekmez ya bal, tahin pekmez yani ya da tereyağlı bal.
Bizde.
Hep böyle Kahvaltının sonuna yerim.
Orijinal dut pekmezi yapardık da yapamaz olduk.
Ve önceden dut pekmezi yapardık şeyde.
Yapabilsek. Kendimiz toplar yapardık dudu.
Erzin'de böyle her yer dut ağacı. Yani şeyler bile hani sahipsiz bahçeler falan olur ya. Her yerde dut ağacı var. O siyah dutlardan toplardık, her sene giderdik. Orada dut pekmezi yapardık. Toplardık dutları, kalabalık giderdik bir de.
Ben çırpardım tabi.
Evet, Ali Bey çıkardı ağaçların başına. Biz aşağıda böyle kalabalık bir şekilde çadırları açardık.
Yiyebildiği kadar dut yersin.
İstediğin kadar ye. Kırmızı kırmızı. O kadar lezzetli ki. Bir de onlara ne güzel pekmez ama meşakkatli bir iş yani. Yorucu bir iş ama doğal, kendi elinle yaptığın pekmezi yiyorsun. Çoluğuna çocuğuna da yediriyorsun.
Bir gram şeker yok içinde.
Evet. Ha, gene de bu şöyle bir yarısını yemişiz. Bir bunun gibi bir tane daha tüm var. Çocuklara içiriyorum işte. Biz de böyle kahvaltıda tahin pekmezle karıştırıp da içiriyor, yiyoruz. İyi oluyor ya. Enerji veriyor. <laughs> Şimdi ben şeyde, peynirimiz de tamam.
Lazım lazım evet.
Ben şey yaparım artık gerisi, sen ekmek al gelsene. Yumurta ekmek falan onları al gel hadi.
Şu an akşam saat 7.30 ve ben daha yeni oturdum arkadaşlar. Benim aşkım da burada. Annem uykusu gelmiş. Uyutayım mı uyutmayayım mı çok kararsızım. Çünkü öyle ters bir saatte uykusu geldi ki saat 7.30 bu saatte uyursa, bir saat uyusa bile, yani uyudu mu da uyuyor. Bir saat, 1,5 saat uyuyor. Şimdi 9'a kadar uyur. Bu sefer de gece uyumaz. Annem ne yapalım şimdi biz seni? Ha? Kararsız kaldım. Ha, kıyamıyorum da gözleri süzülüyor yavrumun.
Hı. Hı. Bakın şu evin halini görüyor musunuz? Böyle her yer oyuncaklar atılı her yerde. Bu oyuncakları bu küçük paşaya dağıttı hepsini. Oynasın diye sepeti koydum önüne. Hepsini dağıttı. Bugün yaptığım işleri de gördünüz zaten arkadaşlar. Çekyatları çektim süpürgeyle. Vakumlu bir şekilde. O karşıda gördüğünüz yastıkları, kılıflarını makineye attım. Yıkandı, serdim. Bir makinede renkli serdim. Arka balkon berbat bir durumdaydı dünkü yağmurdan dolayı. Oraları temizledim. Evin her yerini köşe dip bucak süpürdüm, temizledim. En son mutfaktaki bulaşıkları da yıkadım. Maşallah sabah bir bulaşık, bir kahvaltıya bir bulaşık çıkmış. Yani inanılmaz. Onları da yıkadım ve şu an inanın yorgunluktan kendimi çekyata atmış durumdayım. Ne yapacağımı bilmiyorum. Şu çocuğu uyutayım mı uyutmayayım mı kuzucuğumu? Bir oturayım, bir şöyle bir 5-10 dakika dinleneyim de ondan sonra karar veririm. Bak böyle atıp alıp alıp atıyor oyuncakları. <laughs> Rastgele atıyor her şeyi. Ben dayanamadım hanımlar. Gözleri süzülüyor kuzumun, uykusu gelmiş. Dönüyor etrafımda. Aldım salladım zaten, iki sallamaya gitti yani. Uyudu. Afiyet olsun. Artık yatacağız. Çocuklara dedim acıktım. Gece yatmadan önce bir şeyler yemeyi seviyorlar. Süt istiyorum dedi. Bir de şu dünkü kalan böreklerden onları yiyor. Artık çocukları yatırıyorum. Ben de kendime diyorum bir Nescafe yapsam iyi olur. Ben gece gece yine duramadım. Kendime iş çıkardım hanımlar. Benim şurada bir tane beyaz dolabım vardı değil mi? Şu karşıdaki dolap. <laughs> Daha önce de oradaydı zaten de ben duramamıştım. Buraya koymuştum. Sonra baktım olmuyor. Benim mutfakta masaya ihtiyacım var. Yani masasız olmuyor mutfakta. O dolabı geri oraya koydum. İçini boşalttım. Dolabı oraya koydum. Tabii içini dışını siliyorum falan. Sonra bu masayı geri buraya getirdim. Çimeni de böyle karşıya koydum. Dedim mutfakta bana eşlik etsin. Değil mi Çimen? Oğlum? Bana eşlik edecek Çimen. Daha önce de bir ara buradaydı zaten. Sonra ne yaptım? Şurada bir tane ekmek dolabımız vardı. Ekmek dolabını da böyle koydum. Şeyi ileri aldım biraz. Erzak dolabını, üzerinde fırın olan erzak dolabını biraz ileri aldım. Onun yanına ekmek dolabını koydum. Bu örtüleri daha önce kullanıyordum. Hem şöyle fırının üstünde şöyle hep annem yapmıştı bunları. Bir de böyle dolabın üzerinde fırının altına koymuştum. Sonra bir ara çok sıkıldım bunlardan, kaldırmıştım. Şimdi geri koymak istedi canım. Geri koydum. Bence güzel oldu diye düşünüyorum. İyi oldu zannedersem ya.
Evet bence güzel oldu. Bu dolap burada, dediğim gibi yine deterjan dolabım burada. Çiçeklerin bir kısmı burada. Büyük aloe veramı şöyle deterjanların yanına koydum. Şu arka tarafa koyulacak. Bu da aşağıya gidecek. Onlar yani yarın sabah kalkacak oradan. Burayı da böyle düzenledim arkadaşlar. Burada toz deterjanım var. Burada da bulaşık makinesinin tableti var. Bulaşık bulaşık hiçbir şey bırakmadım. Yıkadım her şeyi. Şimdi ben de kendime bir Nescafe yapayım. Sonra da kapanışımı yapmak için ekrana çıkayım. Evet, sonunda yeniden karşınıza çıkabildim. Nescafe bardağımı aldım. Suyumuz da kaynadı. Ne oldu annem?
Anne çok acıyor.
Gel bakayım. Oğlum buraya şimdi ne sürelim bilmiyorum ki. Şu sepetin içindeki kremi getir, ondan bir sürelim bakayım. Elinin şu kenarda hani şey olur ya, deri kalkar ya, o kalkmış. Onu tırnak makasıyla kestik. Aytuğ acıyor acıyor deyip duruyor. Bir yandan da kahvemi de yapayım da su kaynadı çünkü. Onu kapatayım. İşte böyle hanımlar. Ben böyle bugün zaten bütün gün temizlik yaptım, gördünüz. Ama bayağı bir yani her yer şey olmuştu. Köşelik bucak bayağı bir temizledim her yeri. Gel. Gel yanıma. Tamam. Hadi. Bunu al geri yerine koy annem. Hadi kuzum benim. Ondan sonra köşe dip bucak her yeri temizledim. Arka taraf çok kötüydü. Biraz arka tarafla uğraştım. Arka balkonun gideri şey olmuş. Tıkanmış. Abimle oraya uğraştık biraz. Gider tıkanınca bayağı bir uğraştık arka balkonun suyunu boşaltmak için. Sonra bir saniye şuradan <laughs> şeker alacağım. Sizi şöyle koyayım. Şeker şeyinin önüne koymuşum telefonu. <laughs> Abimle bayağı bir arka balkonun dediğim gibi suyunu boşaltmak için uğraştık. Sonrasında da eve geçtim. Biraz Yakup'la ilgilendim. Çocuklara yemekti, şuydu, buydu. Öyle bir yorulmuşum, öyle bir yorulmuşum ki anlatamam. Yakup uyudu ya, Yakup ayağımda, ben de o şekilde uyudum yani. Başımı çekyatın kenarına yasladım, o şekilde uyudum. Biraz öyle 45 dakika falan uyumuşum. Telefon çaldı, abim aradı. Göknur çay demledik gel içelim diye. Aşağıda annemle abim birkaç gündür buradalar. Oraya indim. Orada biraz çay içtim. Bayağı bir oturdum orada.
Orada çay içtikten sonra eve geldim saat 10.30. Yani eve çıktım saat 10.30. Saat 10.30'dan sonra giriştim mutfağa. O dolabı kaldır, içini boşalt, sil, temizle, yerine koy. Ekmek dolabını kaldır, o tarafa koy. Erzak dolabını biraz öteye itele. İşte örtülerini ört. Ne bileyim buraya masayı geri getirdim. Onu oraya koy, onu oraya koy, onu oraya koy. Şu an saat, çocukları da şey yapamadım. <laughs> Saat 1. <laughs> Gece 1 olmuş. Yatırdım çocukları da. Aytu işte geri geldi, tırnağının kenarı acıyor diye. Onları yatırdım. Sadece Aylin'le Yakup maalesef ayaktalar. Yakup saat 8'de uyudu zaten gördünüz. Saat 8'de uyudu. Saat 8'de uyuyan çocuk hemen geri uyumuyor. Şimdi ona mama da yaptım. Mamasını içireceğim bir yandan. Onu yeniden uyutmaya çalışacağım. Sonra ben de işte Nescafe'mi içip artık dinlenmeye gideceğim. Zaten yarım saat sonra eşim gelir. <laughs> 1.30'da geliyor. Yarım saat sonra o gelir. O da gelince şimdi bana diyecek ki ha gene mi değiştirdin ortalığı? Onu oraya koymuşsun, onu oraya koymuşsun, gene değiştirmişsin diye söylenir durur artık. <laughs> Ay, o da şimdi alışıyor, tam evin düzenine alışıyor. Ben diyorum ki düşün yok bu burada olmadı. Onu oradan al oraya koy, onu oradan al oraya koy falan. Yani biz hanımlar duramıyoruz. Yani durdum durdum saat gece 10.30'dan sonra iş yaptım. Yani 1'e kadar iş yapmışım. 11.30, 12.30, 2,5 saatten beri iş yapıyorum. Gündüz o kadar temizlik yap, ondan sonra da bir de bu işleri yap. Ay, önümüzdeki günlerde de şu mutfak dolaplarını bir güzel iç dış bir güzel temizleyeceğim, sileceğim. Ne diyorsun Çimen sen? Ha? Ben konuşuyorum ya, o da bana bir şeyler söylüyor. Ha? Ne diyorsun? Artık mutfakta yeni arkadaşım. Daha önce de buradaydı. Bir zamanlar buraya koymuştuk. Kışın çok soğuk olduğunda havalar oturma odasına koymuştuk üşümesin diye. Şimdi havalar artık güzel. Klimayı bile açmıyoruz. Yani geri mutfağa koydum bana arkadaşlık etsin diye. Artık ben de kahvemi alayım, soğutmayayım, geçeyim içeriye, Yakup'u da uyutayım. Az kaldı, eşim de gelecek zaten. Videomu sonlandırıyorum burada arkadaşlar. İnşallah yarınki videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.